Herkese merhaba dostlarım. Bugün arkamda görmüş olduğunuz rulet pluginini inceleyeceğiz. Rulet plugin arkadaşlar ücretli bir plugin ama ben size bunu ücretsiz vereceğim. Tek yapmanız gereken benim Discord sunucuma gelip şu altta bak şu bir dakika dur, şu altta açıklama kısmında bir tane Discord var, gördün mü onu? Oraya gelerek bu güzelim şahane plugin'i alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bildiğiniz rulet yani bu ama 3 boyutlu böyle. Böyle küçük masalarda oluyor mesela dandik rulet oyunları ama bunlar böyle kocaman, bu kocaman yani. Böyle pasif pasif böyle kendi kendine yavaş yavaş dönüyor. Böyle sakin sakin. Şimdi hemen yavaştan bir incelemeye geçelim. Zaten gördüğünüz gibi böyle dönüyor işte. Rulet masası var. Tekerleğe sağ tıklayarak bahis oynamak için vesaire diyor. Oyuncular bekleniyor. Yani bu arada bu plugin İngilizce, yani bunu sadece plugin alıp giderseniz bu İngilizce olarak kurulacak. Bunun Türkçe dil desteği yoktu sanırsam. Ben kendim Türkçe çevirdim. <clears throat> Yazılarını falan mesela lütfen masanın üstünde durmayın gibisinden. Mesela şöyle tıklayayım ben bir tane. Yaş doğrulaması var. Eğer reşit değilseniz, 18 yaşın üstünde değilseniz veya 18 yaşında reddet diyorsunuz ve oynayamıyorsunuz. Ama biz tabii ki de 20 yaşında olduğumuz için artık onaylayacağız ve böyle şeylere <laughs> oynayabiliriz. Önermiyorum yine de. Oynamayın. Oyunda bir şey olmaz. Şimdi gördüğünüz gibi birden 36'ya kadar sayılarımız var. Bunlardan herhangi bir sayı gelirse 35 katını veriyor yatırdığımız paranın. Burada sütun var, sütunlar var. Sütunların ne olduğunu tam bilmiyorum. Kırmızılar mı gelir? Bilmiyorum sütunun ne olduğunu tam. Bilen varsa iki katı, yani oyun kazanırsanız iki katı geliyor. Burada da direkt renklerimiz var. Mesela yeşil gelirse yine 35 katı veriyor. Çünkü yeşilden bir tane var. Aynı sayı şey yapmak gibi. Mesela 2 yaparsanız 2'den bir tane olduğu için 35 katını veriyor aynı yeşille aynı mantıkla. Siyah, sadece siyah mesela diyelim ki siyah seçtiniz. Bu siyah, bu siyah, bu siyah, bu siyah. Herhangi bir tanesi geldi mi para alıyorsunuz. Kırmızı da aynı şekilde mantık. Ben kırmızıya böyle bir sol tıkladım. Lütfen bahis yapmak için yapmak istediğiniz tutarı girin dedi. Bende 3000 para var. Ben bir 500 yatıracağım. Evet, gördüğünüz gibi 60 saniye saymaya başladı burada. Ona kadar plugin'i birazcık daha inceleyelim. İstatistiklerim var. Toplam 3 kere oynamışım. Videodan önce oynamıştım denemek için. Kazanma 1, kaybetme 2, harcanan 1500, kar 750, kayıp 1000 diye böyle bir istatistiklerimiz var. Onun dışında böyle bekletiyor bizi. Bir dakika hemen şöyle oynayacağı zamanı götüreyim ben size. Evet, bir saniye kaldı ve ruletimiz başladı. Ve ruletimiz dönmeye başladı bu şekilde. Hızlanıyor, hızlanıyor. Bir zaman sonra durmaya başlayacak yavaştan. Evet, gördüğünüz gibi rulet yavaşlamaya başladı. Aslında bu ses efekti de var da şu an siz duymuyorsunuz sanırım. Benim sesler bilgisayar hoparlöründe. Şimdi yavaş yavaş durmaya başladı gördüğünüz gibi. Bence 32 30 ulan nerede duracak desem gidiyor. Heh, 27'de durdu. Siyah geldiği için mesela ben kaybettim maalesef. Şimdi birazdan yine oynanabilir duruma gelecek bu. Gördüğünüz gibi şanslı numara 27 yazıyor zaten burada da. Yine bu şekilde şöyle oynayabiliyoruz yine. 100 dedim mesela. Bekledim öyle. Neyse, plugin bu kadardı dostlarım. Bunu indirmek için bu ücretli bir plugin olduğu için muhtemelen indiremezsiniz. Zaten PayPal gerektiriyor. PayPal'da Türkiye'de yok maalesef. Bunu indirmek için benim Discord sunucuma gelebilirsiniz. Türkçe yamasını da vereceğim aynı şekilde. Türkçe şekilde hemen kurup oynayabilirsiniz istediğiniz gibi. Video şimdilik bu kadardı. Bye bye.